Yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte Siren ile kariyerle alakalı bilgilerle alakalı konuşmalar yapacağım arkadaşlar. Maçlar bile atmayacağım arkadaşlar çünkü oyuna girdiğimde hep oyun donuyor. Biraz da internet problemi yaşıyorum evde. Bu yüzden artık ben böyle kafa topu 2 videoları çekmeye çalışacağım. Arkadaşlar dediğim gibi gördüğünüz gibi elmas kumbarasını gördüğünüz üzere 1 TL'ye, 1 euro, 1 euroya alınıyor. Ben bunu hiç almayacağım zaten. Zaten ben milleti hiç sevmiyorum zaten, o pislikleri, şerefsizleri. Bu yüzden gençler oyuna hiç para yatırmayın bence. Gördüğünüz gibi gençler şu günlük görevlere baksanıza. 5 5 elmas kumbarası aç. Yani bunun için amma bir para yatırmanız gerekebilir arkadaşlar. Bu ölümcül zombi karakteri. Flashbang adı Almanca'da. Bu telefonum Almanca olduğu için Türkçe'ye iletişim yapamıyorum. Ve dediğim gibi arkadaşlar, eğer Kafa Topu 2'de gördüğünüz üzere bir tane, gördüğünüz gibi bir tane takım bana takım isteği gönderdi birileri. Bu yüzden de bu ödülü almayacağım şimdi. Belki sonra elmas ligde olursa alırım. Pek bilmiyorum yani takımlarla amaçlarımız gençler. Dediğim gibi ben yakında bir takım atacağım, takım açacağım arkadaşlar. 1100 elmas olunca genç, annem Bora konuşuyor gençler. 1100 elmas olunca, 1100 elmas olunca gençler takım açacağım ve sizlerle birlikte o takıma sizler de katılabilirsiniz. Ve adını da AzadOrange YT yapacağım ve açıklamada da AzadOrange yazacağım ve takım logosunu da şimdi bu şekilde yapacağım. Şu topla yapacağım. Sonrasında taraftar miktarını %0 yapmayı düşünüyorum. Çünkü bazı arkadaşlar maalesef ki bir sürü bonus takviyesi yok. Benim %25 bonus takviyesi var bende şu anda. Ve dün 5. stadı açtık arkadaşlar. Dün 5. stadı. Böyle profilimi de göstereyim size. Takımdan dün ayrıldığım için gençler amatör ligde şu an gençler birinciyim. Geçen ligde kötü oynadım gençler. Zamanım yoktu. Gördüğünüz gibi gençler ben ne kadar puan kastım. Bugün yine bir tane vatan haini geldi. 75 puan kasmış resmen. Biz onu hemen sabah ulaştırdık ve 112 puana doğru çıkarmayı da başardık. Elmasları da buradan kazandık. Ve dediğim gibi arkadaşlar Siren'e ait özel bir video yapacağım gençler. Ve dediğiniz üzere Stumble Guys videosu atacak mıyım? Atacağım arkadaşlar ama internet biraz iyi olsun. Ondan sonra belki Stumble Guys atacağım arkadaşlar. Yani Stumble Guys adı. Arkadaşlar dediğim gibi Kafa Topu 2'deki büyük amaç sadece şu oyunda şu etkinliklere. Baksanıza şuraya.
6000 taraftara ait efsane paket veriyor. İyi, tamam, güzel. Ama yani böyle şöyle turnuvalarda mega paket çıksa iyi. 500 elmas değerinde 50 elmasa katılıyor. Ben buna katılmam arkadaşlar. Gördüğünüz üzere etkinlikler zaten yarım akıllı ödül vermiyor. Şu altınlar hariç. Gördüğünüz üzere benim 274.244 altınım var. Maçın oyuncusu. Maç 2 gelmiş bu arada. Tamam ya, maçın oyuncusunu o zaman bir oynayalım mı sizlerle? Buranın reklamını izleyeceğim. Biraz iyi olur, biraz kötü olacak. Reklamı izleyeyim gençler. Toplam 5 dakikalık bir 10 dakikalık bir video olacak bu. Sonra sizlerle birlikte arkadaşlar bir şey yapacağım. Evet. Maçın üstüne gelecek. O oyun bir dondu. 5. adıma kadar hedefim gelmek. Ne aldık ilk olarak? Bir tane sezon bileti. İyi, güzel. 2'ye basıyorum, ne geliyor? 156 altın. Gençler, elmasımı harcamamayı düşünüyorum. 20. seviye olduğumda Aslan Savaşçı'ya ait bir görev gelecek. Özel bir görev. Onun için elmasımı tutacağım. Evet, şimdi baraj adımına. Şuradan güzel bir şey yakalayalım. 2'ye basıyorum. Ne geliyor? Sıradan paket. Çok iyi. Sıradan paketi beğenirim. Evet, ödüllerimiz bu şekilde. Hemen atla diyeyim. Bu maalesef ki altın veriyor gördüğünüz gibi. Biraz kötü oldu. Ve zarif golcüye artı 2 şey almışız. Artı 2 şut. Artı 2 şut aldık. Tamam. Hiçbir şeye yaramayacak zaten. Tamam arkadaşlar, dediğim gibi tabii genel kariyerle alakalı bir şey diyeceğim. Kariyerde şu an ben 138 güç kastım. Benim biraz daha özel, biraz daha genel, benim en fazla hedefim şuraya 40. adıma kadar gelmek. Siren kuyruğunu da açacağız. Şu an gençler sizlere gücümü gösteriyorum. Şu anda 16 güçteyim maalesef ki. Biraz az ama dün efsane paket açarak ikinci seviye yaptım. Etkinlikten kastım efsane paketleri gösteriyorum size. Şuradan bir tane efsane paket kastım ve şuradan da bir tane kastım. Gençler, annemler bazen konuşuyor. Onun için de çok özür diliyorum. Ben bazen yorumlara böyle bir şeyler yazıyorum. Siz de isterseniz bakabilirsiniz özür borcu olsun diye. Şu anda benim genel sıram 41 şu anda. Herkes şu anda çevrimci de değil gördüğünüz gibi. Tamam gençler. Dediğim gibi gençler evet gençler videomuz bu kadardı. Umarım başka videolarda istiyorsanız mutlaka kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok dikkat edin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.